Pasliga'da ikinci sezon gecenin ikinci maçında bir tarafta CAN Pet Shop, e, diğer tarafta Warriors F C vardı. Kıran kırana bir mücadele oldu abi. Gerçekten iki takım da çok iyi bir mücadele sergiledi. Lidersiniz. E, hala daha liderliğinizi sürdürüyorsunuz. Centilmen bir takım. Güzel bir oyun, oyunla kazanmaya devam ediyorsunuz. Neler söylemek istersin maç hakkında Can abi?
Vallahi çok güzel bir maçtı. Kıran kırana geçti. Gerçekten karşı takımı tebrik ediyorum. Çok hızlı oynuyorlar. Yetişmesi bazen zor olabiliyor. Ama kendi takımımın ayaklarına sağlık. Öncelikle onlar da çok güzel oynadı. Bayram abinin önemli kurtarışlarıyla maçı kazanmasını bildik. Tabii Yasin'in de hakkını yemeyeceğim. Yasin de önemli şutlarıyla bizi kurtardı gene. Hepinizin ayağına sağlık şimdiden. Çok teşekkür ederim. Hayırlı akşamlar.
Bize CAN Pet Shop ve Warriors F C'ye teşekkür ederiz. İleriki maçlarda iki takımda başarılar dileriz. İyi akşamlar.